Selam, herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Mina Tüner. Tekrardan hoş geldiniz diyorum canlarım. Bugünkü güncel enerjimizde aklınızdaki kişinin düşünceleri, sizler hakkındaki net enerjileri, bilinçaltında, kalbinde, zihninde, e, düşüncelerinde ne varsa sizlere söylemek istedikleri ayrıntılı bir şekilde cevaplar alacaksınız ve aydınlanacaksınız arkadaşlar. Uyumlanmanız için aklınızdaki kişinin ismini üç kere söylüyorsunuz. Söyledikten sonra arkadaşlar abone ol butonuna mutlaka tıklıyorsunuz. Aynı zamanda tüm bildirimleri de tıklarsanız benden haberdar olabilirsiniz. Uyumlanmanız için ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Abone ol butonuna mutlaka tıklıyormuşsunuz. Aklınızdaki kişinin ismini söylüyorsunuz. Aklınızdaki kişinin en derin bilinçaltına giriyoruz. Evet arkadaşlarım, eğer birebir iletişime geçmek isteyen arkadaşlarım olursa açıklama kısmına link paylaşıyorum. Instagram hesapları üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz. Hadi bakalım. Aklınızdaki kişiyi konuşturalım. Düşüncesi ne boyuttaymış, bizi neler bekliyormuş bu ilişki vurgusunda, bizi detaylandırsın, aydınlatsın. Aklınızdaki kişinin bilinçaltı, bu ilişki döngüsünde söylemek istediği tüm enerjileri, tüm sevgisi, özlemi neyse bizi aydınlatarak cevaplar versin. Evet arkadaşlar, şöyle daha çok aydınlatsın ve düşüncelerini net bir şekilde versin. Düşüncesini sizlere de göstererek net enerjilerini bize yansıtsın ve olası gelecekte bu ilişkiyi neler bekliyor, nasıl sonuç alacak? Hadi bakalım hep birlikte bakalım arkadaşlar. Hazırsanız melek kartlarımızın bu ilişki boyutunda sizin yapmanız gereken uyarı mesajlarınız neyse bizi aydınlatsın. Aşk vurgularında yine uyumlanacağınız takım konular neyse bizi aydınlatsın. Evet arkadaşlar, başlıyorum. Aklınızdaki kişinin bir mahkemelik bir duruşması yahut gerçek bir mahkemesi ya da kendisi avukat vesaire bir takım enerjilere sahip olan bir döngüde olabilir. Ya da sizin bir iş enerjilerinizde e, bir mahkemelik durumunuz varsa bunu kafaya takmış ve iş konusunu odaklıyor. En büyük sıkıntısı görülmesi gereken bir mahkemesi, duruşması vesaire vesaire.
Yani beklediği bir sonuç var arkadaşlar. Bu sonuçtan sonra sevgisini daha rahat, sağlam bir şekilde size yansıtacak, size karşı sevgisini daha net bir şekilde yansıtacak bir döngü içerisine girecekmiş aklınızdaki kişi. Yani ilk etapta bana diyor ki benim görülmesi gereken bir mahkemem var. Beklediğim bir sonuç var. Bu sonuç olduktan sonra hem işsel konularımda rahatlama hem de sevgi boyutlarımda netlik kazanacak bir alan içerisinde bulunacağım diyen bir aklınızdaki kişi. Ama ki burada bazı konularda sizin için ben diyor seninle bir şeyleri oturup konuşmak istiyorum. Ee, evet biliyorum değiştim, farklı döngülerdeyim. Özellikle e, bazı gittiğim yolculuklar, bazı alanlar, bazı gidişatlar e, beni sıkıntıya soktu. Evet, senden sakladığım ufak çaplı yalanlar, yakalanmalarım oldu ve sen bunun farkındasın. Benim için çok güçlü bir karaktersin. Seni gerçekten olası gelecekte ve yeni vurgularda seviyorum. Biliyorum ki sen de seviyorsun ama alanımda seni görmek istiyorum. Çevremde seni görmek istiyorum ve bu konuda bazı olaylardan dolayı bir yolculuk. Arkadaşlar aklınızdaki kişi şu anda bir yolculukta olabilir. Özellikle gittiği yolculuk enerjisinde e, iş enerjileri e, ve sevinçli bir döngülerde olduğunu söylüyor. Ama bu yola gitmeden önce özellikle yakaladığı ya da sizin onun yakaladığınız bir takım yakaladığınız yani yolculukla ilgili yakalanması söz konusu. Bir yalanı yakalayabilir. Gidilen yolculukta yapılan görüşmelerde herhangi bir sıkıntı ve değişken ruh hali içerisinde büründüğünü anlayabilir ve görebilir misiniz? Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, dönemsel diyor. Kafamda aydınlatamadığım, arkamı döndüğümde kaçmak istediğim, bazı konuları sana anlatamadığım, detaylı bir şekilde anlatamadığım bir alan içerisindeyim. Kabuğuma çekiliyorum resmen. Ama diyor artık bunların anlatmanın vakti geldi. Yani sana geçmişimle ilgili sakladığım iki bir şey vardı. Bunları sana aydınlatacağım. Bunları sana aydınlatmanın vaktinin geldiğini. Özellikle sen bana her konuda destek oldun. Maddi, manevi, parasal konularda, yani benim çıkmazın içerisinde büründüğüm alanlarda destekçi olan erilimdin ya da dişilimdin. Olumlamalarınla, bakış açınla bana hep fikirler sundun. Çok mantıkçı bir karakterdin. Nerede nasıl hareket ve hamle yapmasını çok iyi bilen bir enerjin var. İsmi içerisinde E, Z harfleri, G, I harfleri olan arkadaşlar. Ee, bakın burada bir yolculuk enerjisi var. I, G, N harfleri. Ee, mesela burada bir yay burcu, oğlak burcu olan arkadaşlarımızın enerjisinde.
Ben bu saatten sonra ne yapacağım? Takıntılı olan bir aklınızdaki kişi var. Yani ruhsal e, takıntıları olan, dönemsel gitgelleri olan bir ilişki içerisinde olabilirsiniz. Bu sizin burcunuz olur, onun ay burcu olur ya da sizin yükseleniniz olur gibi gibi. Ama bazı konuları siz aydınlatacaksınız. Aklınızdaki kişi sizden sakladığı bir takım konular var. Bunları takıntı haline getiriyor. Bu takıntı haline getirdiği konularla bir görüşmeye oturup bir masaya yatıracaksınız. Bir konuşma yaşayacakmışsınız. İsimleri söyledim arkadaşlarım. E, Z, G, I, N, E, aynı zamanda F, I harfleri olan K. Bu harfler önemli harfler arkadaşlar. Bunları sakın unutmayın. Sakladığı sırlarla ilgili olabilir. Kendi is- ismi içerisinde olan enerjiler olabilir. E, kesinlikle ortaya çıkartacak ve zaten kendisi ifşa edecek. Kendisi zaten e, bu konuda sizin empati kurmanızı, yani sen olsaydın ne yapardın? Senin gerçek hislerinde gizli. Yani zaten sen hissetmiştin senden bir şeyler gizlediğimi. Etki altında kalmadan karar alman gerekiyor. Empati kurmanı istiyorum sadece. Gizli olması gereken bu konulardı ve bunları gizledim. Art niyetim yoktu. Ama şu an cesur ve doğa ile bağlantı kurarak size geliş enerjisi sağlayacakmış. Bilginiz olsun. Arkadaşlar, aklınızdaki kişi paraya çok önem veren bir yapıya sahip bir karakter. Bazı konularda evet sizin hakkınızda hep güzel düşüncelere yönelmiş durumda. Kendi hanesinde, kendi ailesinde, kendi e, yani kimlerle yaşıyorsa, hangi boyuttaysa arkadaşlar, genel bir kolektif bir açılım sonuç olarak uyana alın. Bu bulunduğu hane enerjisinde iç huzursuzluklar yaşıyor, para kayıpları yaşıyor, yaşamış, etrafında çok kemirici insanlar olduğunu, bakın çok kemirici insanlar olduğunu, üzerinde bir enerjinin ya da bir sıkıntının olduğunun farkında, dönemsel gitgellerinin oluşları, evle alakalı bir bağlantısı ile ilgili bir dişil enerjiden kaynaklı bir şeyin etkisi altında olduğunu ve bir sinsilik çalıştırdığını, hep bu zamana kadar parasal konuların kaybının asıl nedeni kemirici insanların ortaya çıkması, bazı konularda sinsilik çalıştırıyor. Bakın burada Başak Burcu verdi. Başak Burcu olan arkadaşlarımız ya da yükseleni Başak Burcu olan arkadaşlarımız ya da hanenizde onun hanesinde bulunan Başak Burcu ile alakalı kemirici insanların ve sinsilik çalıştırdığını söyleyen bir takım kavramlar var. Hanesinde, onun döngüsünde, onun iş alanlarında gibi gibi. Tabii bu sizin de olabilir. Aynı ortamda çalışıyorsanız niye olmasın? Çok sık tartışmalar yaşıyoruz, yaşıyoruz seninle. Aslında ben bu tartışmaları seninle yaşamak istemiyorum. Bir konu oluyor ama biz bu konuyu öyle bir alevlendiriyoruz ki sanki iki düşman gibi kavga ediyoruz seninle. Kader bağlarımda seni istiyorum. Evet, sen benim için kaderimde çok Geçmiş sayfası da var arkadaşlar burada. Geçmişin kapanmamış bir mazisi de var. Yani geçmişte yaşanmışlarınız var. Hala unutamamışlıklarınız var. Ee, enerjilerinize çok yoğun giriyor. Rüyalarınıza, enerjilerinize artık. Bembeyaz bir sayfa açmışsınız. Hayatınıza e, yeni bir başlangıç yaptınız. Belki aklınızdaki kişi, belki siz. Ama ki iç savaş veriyor kendi alanında. İç huzursuzluklar var. Mesela şöyle yorumlayabiliriz. Aklınızdaki kişiyle geçmiş bağlarınızın kapanmadığını, özellikle ciddi, ciddi kendi alanında, kendi hanesinde ciddi tartışmalar yaşadığını, bembeyaz bir sayfaya hazırlandığını, kader bağlarında eski defteri, defteri kapatıp yeniye başlangıç yaşatmaya karar veren bir aklınızdaki kişi. Şimdi daha detayına girersek, burada çok karmalar var çünkü. Aklınızdaki kişi kendi işinin patronu, iş alanlarında ciddi kayıplar yaşıyor, çok büyük tartışmalar, girdiği ihaleler, girdiği iş ortaklıklarında sıkıntılar, tartışmalar, beyaz yeni bir başlangıç, yeni bir iş alanları, kader bağlarınızın noktalaşacağı, yani kesişeceği bir döngüyle karşı karşıya kalacakmışsınız. Yedili vurgularda arkadaşlar, bilginiz olsun. yedi gün, yedi hafta, yedi ay içerisinde. Evet, aklınızdaki kişiye ne dedik? Burada bir şeylerin etkisi altında kaldığını, bu da dişil enerjiden kaynaklı olduğunu ve ev ortamında ciddi problemler yaşadığının enerjisini burada bize yansıttı. Evet, ben benim üzerimde. Çünkü olması gereken bir işim olma, olmasa sürükleniyor. İlişkilerimde yanlış, ilişkilerinizde e, ya da ilişkilerinde hep yarım kalıyor, bırakılıyor, kesiliyor, e, kafa karışıklığı yaşıyor. Aslında enerjisinde sizin ellerinizin kenetlenmesi, uyumunuzun biten uyumunuzun oluşunu, aynı şeylere, aynı düşüncelere sahip olduğunuzun farkında. Hayır diyor, benim ben seni sevmiyorum gibi bir şey diyemiyorum. Benim seninle uyumum çok fazla. Benim sadece birazcık zamana ihtiyacım var. Duygusal ayrılıklar yaşıyorum. Neye? Evet, ben seninle ayrılık hayır, kesinlikle hayır ve hayır, kesinlikle istemiyorum. Seninle birleşmek istiyorum. Benim sadece birazcık zamana ihtiyacım var. Duygusal ayrılıklar yaşadım seninle. Bu ayrılık enerjisinde bile seni düşünüyorum. Aklımdan, düşüncelerimden asla çıkmıyorsun diyen bir aklınızdaki kişi. Evet arkadaşlar, bu ilişkide yasak aşk, üçlü ilişki, karmik enerjiler olduğunu söylüyorum. Aynı zamanda bu döngüden kaynaklı aklınızdaki kişi gitgelleri yaşatıyor size. Daha önce ayrılık yaşadınız, tekrar bir araya geldiniz diyelim. Öyle bir kayıp veriyor ki kendi alanında sizi kaybetme korkusu var. Bu kaybetme korkusu özellikle sizin bir an önce e, sizin arkanızı dönüp gitmeniz, şu anda her şeyi bırakıp gitmeniz onu öyle bir sıkıntıya sokmuş durumda ki seninle kavuşmak istediğini, sizinle kavuşmak istediğini ve iletişimle bunu sağlayacağını gösteriyor kendisi. Şimdi arkadaşlar, Tabii çok hayat olduğu için. E, kalbinizi o kadar çok kırmış ki, bak çok farklı boyutlardan yorumluyorum. E, ve bu ilişki bitmiş. Bittiği enerjilerde her şeyinizi alıp gitmişsiniz. Ve bu enerjiden dolayı öyle bir kırgın gitmişsiniz ki bu yol ayrımında hani giderken bile ışığınızı bırakıp gitmişsiniz. Sevginizi bırakıp gitmişsiniz. Kafası çok karışık aklınızdaki kişi. Sana kavuşmak istiyorum. Yani tekrar birlikte olmak istiyorum. Ben seni uzaktan bakıyorum, takip ediyorum. Ve yakında iletişimle sana, seninle bağ kurmak istiyorum diyen bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Bu da üç hafta üçlü vurgularda bu enerjilerde olan arkadaşlarımızın vurgularında bir birleşme, bir kavuşma yaşayacaksınız ya da bir iletişim. Yine aynı zamanda ilk aşk vurguları, ayaklarımı yerden kesen, seni gördüğümde heyecanlanıyorum. Gözlerim ışıl ışıl oluyor. Kabullendim ya ben senin geçmişinde yap, yapılan hataları, yaptığımız hatalar, senin, benim, benim de hatalarım vardı, senin de hataların vardı. Bunları kabullendim ben. Senin geçmişini kabullendim. Yaş farkımızı, e, aramızdaki yol mesafelerini, her şeyini kabullendim. Seni kaybetmek istemiyorum. Ben her zaman senin yanındayım, senin alanındayım. Seni çok derin hissediyorum diyen bir aklınızdaki kişi var. Bu aralar e, kendi enerjisinde kafasında koyduğu bir takım yıkım çalıştıran, şimdi ilk mahkeme kartını verdi ya, yıkım çalıştıran bir aklınızdaki kişi, belki sizin eşiniz, belki yuvanızda bir takım sıkıntıların ortaya çıkması, çok şefkatçi davranmışsınız ve daha önce çok affetmişsiniz. Tekrar aynı şeyleri yaşatma boyutuna gidiyor size karşı. Artık buna tahammülüm yok diyorsunuz. Hiç ve asla ve hiçlik enerjisinde, asla ve daima tekrardan hataların tekrarlanması ve siz bu boyutun enerjisinin etkisi altında kalmışsınız. Arkadaşlar, aklınızdaki kişi sizden geçmişte yaşamış olduğu fındık kırdıkları, yalanlar, ihanetler ya da dolanlar. <laughs> Yani tabii gülünecek bir konu değil bu ama hani siz bu konu üzerinden çok büyük sıkıntılar yaşamışsınız. Yaşadığınız sıkıntıların boyutunda e, daha önce affetmişsiniz. İlla ki bu ihanet olarak yaşamayalım, canlandırmayalım. E, yediği e, hatlar, hatlar, e, fındıklar diyelim. E, mesela görüşme alanları, iş alanları, konuştuğu kişiler vesaire, iletişim döngüleri. Ve siz bunun şefkat, yani inanmak istemişsiniz ama hala içinizde bir şüphe ve bunun tekrarlanması gibi konuların olmasından çok şüphe ediyorsunuz.
Aklınızdaki kişi ikilemde kalıyor. Evet, siz onun için çok önemli bir insansınız ve kendinizin ışığını fark ettiriyorsunuz dedik ya. Fark ettiriyorsunuz. Kaygılı bir karakter ve size çok değer verdiğini söylüyor. Şimdi arkadaşlar, aklınızdaki kişi, mesela bu kişi sizin eski sevgiliniz ise, eski sevgiliniz geçmişinizin e, kapınıza, yani geçmişin kapıyı çalmaya hazırlanıyor. Eskiyle, yani e, eski sevgiliniz ise aklınızdaki kişi, ismini söylediğiniz kişi, bağınız henüz kopmamış arkadaşlar. O seni düşünüyor, seni aramak istiyor, yarım kalan aşk enerjilerini tekrardan canlandırmak, tekrar kavuşmak, e, bir mesajla, bir sevgiyle, sevgiyle hayatınıza onu e, davet etmenizi, o da yani e, size adım atmasını ve sizin onu kabul etmenizi niyetine girmiş durumda aklınızdaki kişi. Bazı arkadaşlarımızın aklındaki kişi ise sevgi ve güzellikle sizin yaşamınıza doğru gelecek. Çünkü sizi o kadar çok imgeliyor, o kadar çok böyle düşünüyor ki e, uyum enerjisinde senden ilgi vurguları bekliyor ve siz zaten bu zamana kadar hep böyle bir e, mutluluk istemişsiniz, sevgi istemişsiniz. Bunu dillendirmesini, faaliyete geçirmesini, alanına sokmasını, hani bir şekilde onu kabullenmişsiniz. Ama onu düşündüğünü, yani sizi düşündüğünü sürprizlerle, e, küçük detaylarla bir şekilde bunu göstermesini istemişsiniz. Bunu artık bu şekilde sizi düşündüğünüzü istediğiniz boyutta düşünerek getireceğini söylüyor aklınızdaki kişi. Evet arkadaşlar, e, bir de ilişkide bağımlı olmamalısınız. Çünkü sizin siz o kadar özelsiniz ki dünyadaki hiç kimse zaten bir diğeri ile aynı değildir. Şimdi bu üçüncü bir kişi kalp kırıklığı, üçüncü bir kişi hayat enerjilerinize alanlar, gidenler. Yani kimsenin sizden değerli olmadığınızı biliyor, farkında. Üçüncü bir kişinin sizi üzmesini istemiyor. Buna izin vermemeye çalışıyor. Ama herkesin e, kendi aşk doğruları vardır. E, sizi mutlu etmek için bir şekilde kavuşmak istediğini, yani iletişimle, e, evet sen farklıdın, farklısın, seninle aynı değildi, aynı kefeye koyma, sen çok özeldin, sen farklıydın, aynı bir döngü içerisinde asla sokma kendini, benim için çok değerlisin gibi bir adımda bulunacağını söyleyebilirim düşünce vurgusunda. Ama bu kartların enerjisine net bir şekilde baktığımda e, size karşı Bir, size bir zaman geçirme, geçmişte saklamış olduğu kırgınlıklar, hayal kırgınlıkları neyse bunları tamamen konuşarak birlikte çözüme kavuşturma, tekrar birleşmek istemesi, kavuşmak istemesi, el ele tutuşmak, insanlara göstermek, uyumlanmanızı, ciddi sorunlarınız var ya, bunları artık tamamen kaldırması, bir iletişimle, aramasıyla, sizi düşünmesiyle, barışmasıyla, tutkunuzun yükselmesiyle bir takım kavramlarınızın tekrar bir araya geleceğini gösteriyor kartlarımız. Evet arkadaşlar, birleşmek istiyor sizinle. Melek kartlarımızın uyarı mesajları neymiş? Biliyor musunuz, sizden az önce zaman istemişti. Siz de zaten zamanı bırakmışsınız. Bu konuda, bu ilişkide artık ben kendime de sana da zaman verdim. İstediğin kadar zaman var. İstediğin zaman açıklarsın kendini. Ben zamanı bıraktım artık her şeyi diyorsunuz. Dünyaya ışık vermişsiniz. Yani siz bu zamana kadar bu ilişki içerisinde hep ona, yani aklınızdaki kişiye her şeyden, herkesten öte tutmuşsunuz. Hep ona ilgi odaklı olmuşsunuz. O ışık artık diyorsunuz ki artık ne diyor? Senin düş- beni düşündüğünü artık sen belli etme. Ben e, yahu diyorsunuz, ben sana çok ışık verdim, çok düşündüm, çok belli ettim. Artık sıra sende. Beni düşünüyorsan bunu göstereceksin bir boyutta. Hani bunu benim dünyama yansıtmasını ben izleyeceğim sadece. Yani diyorsunuz ki arkadaşlar, ben ilişkide hep verici oldum. Hep böyle yardımına koştum, hep düşündüm. Ne zaman geldiysen geldim. Zor anında hep yardım yanında oldum, sıkıntını giderdim. Ama artık sıra sende. O ışığı ben bekliyorum. Beni düşündüğünü belli etmeni bekliyorum. Artık o ışığı sen bana benim dünyama yansıtacaksın. Benim istediğim gibi geleceksin diyorsunuz. Evet arkadaşlar, al. İlişkide artık sundukları var. Yani sevgiyle kabul etme enerjileriniz. Şimdi bu aklınızdaki kişi size gelecek. Ee, çok fazla sık boğaz etme, empati kurmaya çalış. Zaten aramasını bekliyordun. Seni düşündü, barışalım dedi. Tutkunuzun yükselmesi an meselesi. Al bunu. Yani ama e, sen aldıkça o sana daha çok verecek. Yani sen o ışığı al ama iç sesine güven. Yani o bilgelik sende var. İçindeki bilgiyi dinle. Yani iç sesini dinle. İç sesin sana nasıl bir rehberlik ediyorsa ona göre davran bu ilişki enerjisinde. Ama bir, yan, bir yerin de sessiz kalması gerekiyor. Zihnini çok konuşturmaman gerekiyor. Bu doğru yolu bulacaksın zaten bu ilişki konularınızda. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Sevgi, sağlık, ışık ile kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.